Merhabalar, ben klinik psikolog Elif Civelekoğlu Altınkaya. Bugün programımızla yeniden sizlerleyiz. Fatih Hoca'ya sorularımızla başlıyoruz.
Evet, sorun bakalım.
Evet bakalım. İlk önce bir hanımefendiden özgüvenin sınırları nasıl olmalı hocam diye bir soru gelmiş.
Evet.
Kendimize güveneceğiz ama bunun bir sınırı olmalı mı?
Tabii ki sınır olmalı. Sınırsız özgüvene ne diyoruz? Omnipotans diyoruz. Kendini dev aynasında görmek. Hani halk arasında bir söz vardır. El zumbuğu yemeyen kendi zumbuğunu balyoz zanneder. Zumbuk nedir? Yumruktur.
Hı hı.
Amiyane tabirle. Dolayısıyla sınanmamış bir özgüven gerçekçi bir özgüven değildir.
Evet.
İşte ben halk karşısında, topluluk karşısında konuşabilirim. Peki. Çıkıp hiç konuştum mu? Yok. Ama kendime güveniyorum. Bu sınırları belli olmayan bir özgüven.
Hı.
Çıkacaksın, test edileceksin ve onaylanacaksın ve orada bakacaksın. Aa, fazla bir özgüven var ve bu fazla özgüven ayağına dolaştı. Ya da yetersiz bir özgüven var. Bu da seni kısıtladı. Dolayısıyla özgüvenin sınırlarını deneyim belirler. Tecrübe edilmemiş bir özgüven yersiz bir özgüvendir ve omnipotans olarak adlandırılır.
Hı hı.
Hatta bazen kişi özgüvensizdir. Kendisiyle ilgili bir yetersizlik şeması vardır, ön yargısı vardır. Çıkar sahaya, bakar gayet de güzel yürütebiliyor işleri. Dolayısıyla her iki durumda da sınanacak özgüven.
Evet. Narsizme kayar mı peki bu?
İşte omnipotans dediğimiz şey kendini dev aynasında görmek.
Narsizme kayar. Hı hı.
Narsizm olarak tanımlayamayız. Çünkü şöyle, narsizm kendini her alanda mükemmel olarak görür.
İçgörü var. Hmm.
Hani uçakta kullanırım, helikopterde, tankta kullanırım, işte en iyi atıcı benim falan vesaire. Her alanda o mükemmeldir, dört dörtlüktür. Ama omnipotans belli bir alanda kişinin kendisini olduğundan daha büyük, daha ileri seviyede görmesidir.
Görmesi.
Dolayısıyla arasında ince bir çizgi var.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Eyvallah.
Şimdi eşimin iş çevresindeki kadınları kıskanıyorum. Bununla nasıl başa çıkarım? Kıskanmanın bir dozu olmalı mı?
Tabii ki.
Kıskanılmalı mı?
Tabii ki. Kadın, evet, kıskançlık sağlıklı bir duygu.
Kıskanma sağlıklı bir duygu mu? Hı.
Kıskançlığın olmadığı bir ilişki, ilişkisiz ilişkidir.
Hı hı.
Tarafların birbirini önemsemediği, birbirini kaybetmekten korkmadığı, birbirinin varlığına değer vermediği bir ilişkidir.
İlişki.
Ya hocam ben ona sonsuz güveniyorum. Ha, bu da şefkat eksenli bir ilişkidir.
Evet.
Bir çocuk babasına sonsuz güvenir ya da annesine sonsuz güvenir, öyle değil mi?
Hı hı.
Hocam ben eşime, karıma sonsuz güveniyorum. Ha, sen onu demek ki kızın gibi görüyorsun, eşin gibi değil. Ona şefkat gözlüğüyle bakıyorsun. Ondan yeterince romantik ve erotik çağrışım almıyorsun. Dolayısıyla başkalarının da ona bu gözle bakacağını varsayıyorsun ve dolayısıyla onu kıskanmıyorsun.
Hı hı.
Çünkü onu bir kadın olarak görmüyorsun.
Buna muhakkak surette cinsel anlamda problemler eşlik eder.
Evet.
Aşırı kıskanmak durumunda da yine şefkat eksenli bir tablo söz konusudur.
Hı hı.
Bir çocuğun annesini kıskanması. Sen başkalarının annesi mi olacaksın? İşte diğer çocuklara daha fazla ilgi gösteriyorsun, bana yeterince ilgi göstermiyorsun gibi.
Hı hı. Hı.
İşte doğan çocuğunu kıskanan erkekler var.
Evet.
Meslek hayatında sen de karşılaşmışsındır.
Hı hı. Hı hı.
Ben de karşılaştım. Hocam çocuk doğdu, ondan sonra ilişkimizin dengesi bozuldu. Adam resmen hocam eşim çocuk doğduktan sonra beni unuttu, ihmal etti diyor. Ya arkadaş tabii ki ihmal edecek. Burada hayata tutunmaya çalışan minik bir yavru var. O annelik güdüsü devreye girecek. Ya siz cinselliği yaşamıyor musunuz? Romantizmi yaşıyoruz hocam ama eskisi kadar benimle ilgili değil. Ha, sen ondan annelik bekliyorsun. Çok belli.
Kardeş kıskançlığı gibi bir kıskançlık.
Aynen öyle. Akran kıskançlığı gibi bir şey.
Evet.
Hatta bazı durumlarda akran zorbalığına dönüşüyor.
Tabii yarışıyor çocuğuyla.
Hocam çocuğuma kötü davranıyor, hissediyorum onu kıskanıyor, benim ona ilgime karşılık çocuğu hırpalıyor, zorbalıyor vesaire.
Hı hı. Hırpalıyor. Evet.
Bazen akran zorbalığı da görebiliyoruz.
Dönebiliyor.
Dolayısıyla bir ilişki şehvet eksenindeyse orada erkek kadını, kadın da erkeği kıskanır. Ama daha fazla kıskanması beklenen kişi erkektir.
Hı hı.
Niye? Çünkü kadın arzulanandır, kadın istenendir. Erkekse arzulayandır, talep edendir. Dolayısıyla kadınını koruması, kollaması, arkasında durması, onu gözetmesi gereken erkektir.
Hı hı.
Kadının üzerinde erkeğin gölgesi olacak, üstünde kokusu olacak.
Olmalı. Hı hı.
Bunu hisseden diğer erkekler geri çekilirler. Niye? Burada bir erkek var ve gerekirse bizimle güç mücadelesi içerisine girebilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama erkek oralı değil, ilgili değil. Bu da kadın ne oluyor? Erkeğin gölgesi kadının üzerinden kayıyor.
Çekiliyor.
Kadın açıkta. Diğer erkekler bunu hisseder.
Evet.
Erkeğin kokusu kadının üzerinden gidiyor. Diğer erkekler bunu hisseder. Kadın otomatikman diğer avcıların hedefi haline gelir.
Hı hı.
Ne diyor? Libasuhum ve libasuhunne. Sizler birbirinizin örtüsüsünüz diyor.
Hı hı.
Erkek kadını örter, kadın da erkeği örter.
Erkeği. Bunun sağlıklı bir yerden yaşanması aslında gerekiyor yani. Bu bir ihtiyaç.
Tabii, tabii, tabii. Şimdi aynen Batı'da kadın erkek çiftler birbirlerini kıskanmaz.
Sağlıklı ve dengeli olmak kaydıyla.
Bu ayıp karşılanır.
Kıskanmak mı?
Evet, kıskanma.
Hı hı.
Aa, sen beni kıskanıyor musun?
Hı hı.
Yani bana güvenmiyor musun?
Hı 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 hı.
Gibi. Çünkü orada şöyle bir şey vardır. Kadının erkeği aldatma, erkeğin de kadını aldatma hakkı vardır.
Hı hı.
Şöyle bir haktır bu. Kadın erkeği aldatmışsa zaten erkek bunu, bizim ilişkimiz sona erdi, Olarak yorumlar.
Olarak yorumlar.
Bunu bir sonuç olarak değil, bir son olarak görür ve soğukkanlı bir şekilde peki o zaman der.
Hı hı.
Demek ki benim burada misyonum sona erdi, arkasını döner gider.
Hı hı.
Ya da benzer bir şekilde kadın bu şekilde.
Kadında. Hı hı.
Ama bizde böyle değildir.
Evet.
Bizde ya benimsin ya toprağınsın anlayışı var.
Evet.
Kefeninle çıkarsın anlayışı var. Ha, sağlıklı bir anlayış mı? Bu da sağlıksız, bu da aşırı.
Tabii ki.
Diğeri ne kadar geri tefritse, ne kadar yanlışsa bu da o kadar yanlış.
Evet. Evet. Hı hı.
Her iki tarafında ilişkiden çıkma hakkı vardır. Fakat ilişki esnasında ilişkinin hukukuna saygı gösterir. Sevgi bitmiş olabilir, saygı bitmiş olabilir, cinsellik, romantizm bitmiş olabilir.
Hı hı.
Ama ilişki devam ettiği müddetçe, nikah devam ettiği müddetçe her iki tarafta birbirlerinin hukukuna riayet etmeli, birbirlerine sadık kalmalı.
Sadık kalma. Evet. Evet.
Hocam ben ona karşı hiçbir şey hissetmiyorum. O da bana, zaten cinselliği de yaşamıyoruz. İşte 6 aydır yatağımız ayrı falan. Bu size istediğinizi yapma hakkını vermez.
Aldatmayı meşrulaştırmaz. Evet.
Meşrulaştırmaz. Erkek için de kadın için de geçerli.
Kadın için de kesinlikle.
Evet.
Evet. Peki. Hocam eşimin eril enerjisi düşük, yetişme tarzından dolayı gibi bir yorum yapmış. Bana bu konuda ne yapmak düşer?
Dişil enerjisini yükseltmek düşer. Tutup da senin eril, tabii ki kendi dişil enerjisini tutup da ona ya eril enerjin düşük bak işte şöyle yap böyle yap adam ol dik dur işte falan.
Kendinin dişil enerjisini. Hı hı. Evet.
Hani anneler çocuklarına oğlum dik dur kamburun çıkacak falan vesaire gibi.
<laughs> Evet.
Oğlum işte kendini savun, kendini ezdirme, o sana vuruyorsa sen de ona vur falan.
Hı hı.
Ne oldu? Bu sefer anne oğul ilişkisine döndü.
Hı hı.
Erkekliği senden mi öğrenecek? Zaten erkekliği babasından değil annesinden öğrendiği için dişil enerjisi yüksek.
Yüksek.
Şimdi ne oldu? Annenin yerini sen alıp ona sen mi öğreteceksin? Dişil enerjisini daha da yükseltir.
Hı hı.
Onun erkekliği bir erkekten öğrenmesi gerekiyor.
Sen dişil olduğunu bile bilecek.
Ama geçti artık.
Hı hı.
Ona tutup da bu erkekliğin kursu yok. Bence açılması lazım.
<chuckles>
<laughs> Erkekliğin kursunun açılması lazım. Ama tabii hiçbir erkek buraya başvurmaz. O da ayrı bir şey.
Evet. <chuckles>
Biz de erkeklik atölyesi diye bir şey yaptıydık. Kimse başvurmadıydı. Efendim bu da çünkü herkes çok erkek.
Çünkü herkes çok erkek. <chuckles>
Ama ne yazık ki prenses erkekler dediğimiz bir kavram var.
Hı.
Kadınlar bunu bayağı ciddi ciddi dile getiriyorlar.
Evet. Evet, evet.
Hiç kimse bunu kendine yakıştıramasa da böyle bir olgu var. Hatta eskiden prens erkekleri eleştiriyorduk ya. Sen prens misin arkadaş falan. Şimdi prens erkekleri arıyoruz. Ya ileride bir kral olma potansiyeli var ama prenses erkekler daha da kötü.
Hı hı. Hı.
Yani erkeklik öldü diyoruz.
Hı hı.
Ya da en azından can çekişiyor. Birilerinin ona sahip çıkması lazım. Dolayısıyla bu kadın dişil enerjisini arttıracak.
Hı.
O kadın olacak. Zirveye çıkacak.
Hı hı.
Zirveye çıktığı zaman eşi gelecek.
İşte adı ne diyelim ki Jale.
Hı hı.
Jale neredesin? Bakacak orada. İn aşağı diyecek. Niye iniyorum aşağıya?
<chuckles>
İşte in de bana bakım var. Benimle ilgilen.
Evet.
Yemeğimi yap. Çamaşırımı, ütümü. Hayır, ben artık zirvedeyim.
<chuckles> Sen çıkacaksın oraya.
Sen geleceksin.
<chuckles>
Ya nasıl geleyim, orası çok dik. Rekabet var. Oraya çıkmak için uğraşmak, emek, kaynak, zaman harcamak. Kusura bakma, beni istiyorsan geleceksin. Bakacak ki papuç pahalı. Tamam o zaman diyecek. Zaman harcayarak zirveye tırmanacak kan ter içerisinde ve o zirvedeki kadın uğruna emek, kaynak, zaman harcaması kadın olacak.
Tırmanacak. Evet.
Kadın zirvedeyken dişil enerjisi artacak, çoğalacak. Erkek oraya ulaşmak için çaba sarf ederken onun da eril enerjisi yükselecek, testosteron yüklenecek. Haza adam gibi bir adam olacak.
<chuckles> Gayet güzel bir uyum yakalanacak.
<coughs> Aynen öyle.
Bu soruyla bağlantılı bir de şey demişler. Erkeğin çocuksu modda olması hep mi kadına bağlı? Erkekte suç yok mu?
Ya muhakkak var, o karşılıklı bir şey.
Tabii ki.
Yani şimdi biz olayı, hikayeyi kadın üzerinden anlatıyoruz da bütün sorumluluğu kadına falan yüklüyor değiliz.
Evet.
Hırsızın hiç mi suçu yok dediği gibi.
Tabii ki.
Soruyu kadın sorduğu için kadına cevap veriyoruz.
Evet. Evet.
Erkek sorduğu zaman erkeğe, yani hikayeyi bir şekilde birisinin üzerinden anlatmak gerekiyor.
<chuckles> Doğru.
Bir başrol oyuncusu olmak zorunda.
Evet.
Kadın ya da erkek. Şimdi erkeğin çocuk egosunun içine hapsolmuş olması ya da uzamış ergenliğin içerisinde olması, buradan çıkamaması tabii ki anne ve babasının suçudur. Ama belli bir yaştan sonra tamam hadi anne baba bunu beceremedi, bilemedi, yapamadı. Ama belli bir yaştan sonra erkeğin artık ya bir dakika arkadaş bu ne? Benim ailemden ayrışmam gerekiyor. Otonom, özerk olmam, kendi ayaklarım üzerinde durmam gerekiyor deyip bir keşif yolculuğuna çıkması lazım.
Erkeğin sorgulaması ama kadına göre daha düşük.
Daha düşük. Niye? Erkek daha dış referanslıdır, daha dış odaklıdır.
Evet.
Çünkü duygularından uzaktır. Kadın duygularının etkisiyle ister istemez içe dönmek ve duygu regülasyonu yapmak zorunda.
Sorgulayabiliyor. Evet.
Yani kadın içine hakim olamaz.
Hı hı.
Kaygılıysa o kaygısını bastıramaz ya da kaygıdan uzaklaşamaz. Öfkeliyse yine aynı şekilde. Ama erkek kaygısından uzaklaşır. Böyle bir gamsız, dünya yansa bir tutam otu yanmaz moduna geçer.
Hı. Hı hı.
Aslında böyle insanlar temelinde çok kaygılı insanlar.
Evet, evet.
Yönetemedikleri için kaçıyorlar kendilerinden.
Uzak.
Bu sefer kendinden uzaklaşıyor. Kendinden kaçan, yarim keskin bıçak, nerede bende bu yürek yerden cayacak diyor ya.
Evet. Evet.
Sezen Aksu şarkısında böyle bir tablo ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla sorun neydi?
<chuckles> Çocuk egosunun.
Çocuk egosundaki erkeklerde.
Evet.
Dolayısıyla bu anne ve babanın suçu, sonra erkeğin suçu, sonra da eğer kadın eşi onu sürekli olarak bu şekilde besliyorsa, ona bakım veriyorsa, ona emek, kaynak ve zaman harcıyorsa. Yani kadın erkeğine emek, kaynak ve zaman harcıyorsa o kadın o erkeğin gözünde değerli değildir. Anne gibidir.
Hı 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 hı.
İşte anne, oğlum sana börek yaptım. Ya ben istemiyorum anne ya, sen Ispanaklı yapmışsın, ben kıyımı. Ya kadın uğraşmış, bir teşekkür et. Ama alışmış ona artık. Emek kaynak zaman harcayan onun için değersizdir.
Hı hı.
Babası gelir işte oğlum al sana harç. Baba ya bu para kime yetiyor falan. Ya adam kazanmış işte alnının teriyle, bir teşekkür al falan.
Verdi sana.
Yok ya yetmez işte ben şu telefonun şu modelini istiyorum. Sen bu modelini al diyorsun. Şimdi ne oldu? Kafada anneyle babayla eşleştin. Senin bir değerin yok.
Kalmadı.
Erkek beyni şöyle çalışır. Niçin emek kaynak ve zaman harcıyorsa o değerlidir. Arabasına mı harcıyor?
Hı.
Kapısını bir hızlı çarp bakayım.
Hı.
Sana ne diyecek?
Hı.
Üstüne başına mı harcıyor? Ütüyü bir çift yap bakayım. Sana ne diyecek? İşte dolayısıyla kadının erkeğinden değer görebilmesi için erkeğinin kendisine, kendisi uğruna emek kaynak ve zaman harcamasını sağlaması gerekiyor.
Hı. Zemin hazırlaması gerekiyor.
Bu nasıl olacak? Bir kadın kendine emek kaynak ve zaman harcarsa başkaları da ona emek kaynak zaman harcar.
Harcadığında. Evet.
Kadınların kuaför salonlarından çıkmamasının, işte kendilerine alışveriş yapmalarının sebebini dışarıdan baktığımız zaman ya bunlar işte bilmiyorlar paralar. Hayır. Kendilerini değerli kılıyorlar.
Hı hı.
Erkek de bunu hissediyor. Sen diyor kendine yatırım yaptığına göre sen yatırım yapma değersin diyor.
<chuckles>
Ben de sana yatırım yapacağım diyor.
Ama sadece o yeterli değil. Orada da yine özne sen misin? O önemli. Çünkü atıyorum kendine bakıyor ama bakan kadınlar da gün sonunda sadakatsizlikle karşılaşılabiliyor. Onun da çünkü öznesi erkek oluyor. Yani kocam işte beyaz saçı asla kabul etmez. Hemen dibim geldi koşarım kuaföre.
Ha, tabii ki.
İşte manikürsüz asla gezemem çünkü takılır.
Evet. Aynen.
İş arkadaşları da hep bakımlı kadınlar. Aman işte gözü ona kaymasın hemen manikürümü yaptırayım. Şimdi bu motivasyon da o zaman emek kaynak zaman kendine harcamış olmuyorsun.
Tabii. Aynen. Kendine harcamıyorsun ki zaten orada. Eşine harcıyorsun tabiri caizse.
Evet, aynen öyle.
Eşim şu saçtan hoşlanır ona, eşim bundan hoşlanır buna gibi.
Ha, onayı. Dikkati dağılmasın, bende kalsın, aldatmasın.
O yanlış. Kendin için yapacaksın.
Evet, kendin için yapacaksın.
Kendin için yapacaksın.
Onun hissi de geçiyor işte.
Ha, aynen öyle.
Kadınlar biraz orayı kaçırıyor. Yani hani ben aslında yapıyorum, kendime bakıyorum. Evin içerisinde hep bakımlı dolaşıyorum. İşte kişisel bakımıma özen gösteriyorum ama olmuyor. Yine adamın dikkati dağınık. Çünkü kendin için yapmıyorsun onu çoğunlukla.
Çok güzel bir noktaya değindin. Evet. Kendini merkeze almadan önce can deyip canın için.
Evet.
Canım istiyor. Niye yapıyorsun?
Evet ya.
Canım istiyor.
Aynen öyle.
Ben istiyorum.
Canım istiyor.
Ya olur mu böyle? Olur tabii ya.
Hı.
Ben az bir şey miyim? Benim bir şey istememin yerde ve gökte karşılığı var ya.
Evet.
Allah-u Teala bile ne diyor?
Hı hı.
İste kulum. Dikkate alacağım diyor.
Evet.
Vereceğim diyor. Yani ben istiyorum bunu. Bundan dolayı yapıyorum. Diyeceksin.
Hı hı.
Ondan sonra gör. Bak o da seni önemseyecek.
Önemsizce. Evet.
Dolayısıyla çok önemli bir noktaya değindin.
Hı. Programımızı izlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese hayırlı günler ve haftalar diliyorum.
Kalın sağlıcakla.
Sağlıcakla.